Muhterem kardeşlerim, şu bedenimizi bir düşünelim. Bir gördüğümüz taraf var, bir de göremediğimiz iç taraf var. Her gün litrelerce su içiyoruz veya başka şeyler. Allah iki parça et takmış ve onlar hiç durmaksızın içtiğimiz o şeyleri süzüyorlar. Kanı süzüyor ve temizliyorlar. İki parça et. Bunları tartsanız belki yüz gram gelmez ama iflas ettiği zaman, işlevini yerine getiremediği zaman yüz on kiloluk diyaliz makinası iki tane küçücük et parçasının yaptığını yapamıyor. Bunun kadrini ve kıymetini de ancak böbreğini kaybedenler anlıyor. Ciğerimiz öyle, kalbimiz öyle, damarlarımız öyle, sinirlerimiz öyle. A'dan Z'ye şu vücudumuzu düşündüğümüz zaman hepsi başlı başına ele alınması ve şükredilmesi gereken nimetler. Muhterem kardeşlerim, tuvalete çıkabilmek. Bizde sıradanlaşmış bir vaziyette. Yiyoruz, içiyoruz ve tuvaletim geldi diye tuvalete gidiyoruz. Peki bunun kadrini ve kıymetini nasıl anlayacağız? Nasıl bileceğiz? İlla bu nimeti kaybetmemiz mi gerekiyor? Tuvalete çıkamamak. Bu ne kadar büyük bir musibettir veya hastalıktır. Tuvalete çıkabilmek ne kadar büyük bir nimettir. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem tuvaletten çıktığı zaman böyle dua edermiş. Gufraneke, Allah'ım ben bana yetemezdim. Eğer sen yardım etmesen ben tuvalet ihtiyacımı bile karşılayamazdım. Ve elini karnına tutarak benden faydalı şeyleri tutan ve zararlı şeyleri atan, beni rahatlatan Allah'a hamdolsun. Mesela Allah Resulü'nün yaşadığı hayatın her anı şükürdür. En basit tuvalet nimeti. Bunun biz farkına varmak zorundayız. İlla hasta olmayı beklemememiz lazım. Muhterem kardeşlerim, görebilmek, duyabilmek, konuşabilmek, koku alabilmek, gözümüzün üstündeki kapağın otomatik hareket etmesi, bir refleks halinde hemen kendisini korumaya alması, bu ne kadar büyük bir nimet. Bunun da kadrini ve kıymetini ancak kaybedenler anlıyor. Tırnak nimeti, diş nimeti, saç nimeti, vücudumuzda gördüğümüz her türlü şey, bunların hepsi bir nimettir ve şükredilmeyi bekliyor.